Bugün kitap okumuyor musun? Cemil buraya gel. Dinle. Gardiyanlar şarkı söylüyorlar. Evet, muhtemelen sarhoşlar. Herhalde. Çok da mutlular. O sığ hayatları ve acınası işleriyle nasıl mutlu olabiliyorlar? <laughs> İyi ama Evde onları bekleyen eşleri var. Bizim neyimiz var hı? Alınmak yok. Bizim tutkumuz var. Oh. <laughs> Ve buradan çıktığımızda... ...o tutku bizi bu salakların hayal bile edemeyeceği yerlere götürecek. Evet. E, iyimserliğine hayran kaldım. <laughs> buradan çıktığında ne yapacaksın Samuel? <laughs> Eğer çıkmaya başarabilirsem ne yapacağımı tahmin ediyorsundur. Evet ediyorum. Ama senden duymak istiyorum. <laughs> Tüm zamanların en büyük korsan hazinesini bulacağım. <laughs> Ki eminim bunu duymaktan oldukça sıkılmışsındır. Hiç sıkılmadım. Henry Everin'in efsanesi ve onun 400 milyonluk takı ve altınları benim için tatlı bir ninni gibi artık bulabileceğine inanıyor musun? Fırsatım olursa mı? Kesinlikle. <laughs> Tutku. Evren'in o sözü neydi? <laughs> ben bir şans adamıyım ve kendi şansımı aramalıyım. Hmm. Düşünme şeklini sevdim. O da neydi öyle? <laughs> Hayatının fırsatı Samuel. Señor Alcázar, un gusto verlo. Sáquenme aquí. Oh. ¿Qué hacemos con él? Samuel, ¿kendi chance ne aramaya hazir masin? ¡Evet! Vámanos. Ah, Los demás están en posición. En camino. Todo va a dejar al placer. planlıyordum? Ya adım attığım var. Samuel hadi. Hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Vay anasın. Pedazo de mierda. Nunca saldrás de aquí. Bu adamlar sadist. Dünyaya indik ediyoruz, he? Eh? lazım olacak. Nasıl bunların hatırlıyor musun? Evet hatırlarım herhalde. Abran todas las puertas. Ah Hector. Bunu yaparsan bir isyan başlatırsın. <gülüyor> Haklısın. Bakalım. <laughs> Bakalım. <laughs> ¿Sí? Estamos en posición. ¿Están listos? Sí. Busquen dónde cubrirse. Samuel, mira Sackland. ¿Nedal? qué? Jimmy. Las camionetas están en este gringo?

Sizden bile aslında. <laughs> Al, susuz kaldım. Hadi iç. Sağ ol. Ee, Samuel Drake'in bir sonraki adımı ne? Bir sonraki adımım ne mi? Önce banyo yapacağım. Sonra hmm. gerçek bir yatakta uyuyacağım. Hmm. Belki de yanımda yatacak güzel sıcak bir vücut bulurum. Hmm. Kardeşimin izini sürerim. Bunlar iyi bir başlangıç olur. Evet. İyi olur. Peki... ...sence Evren'in hazinesini ele geçirmen ne kadar sürer? Ah... Bilmiyorum yani. Amerika'ya dönüp araştırmaya devam edeceğim. Ben. Ne kadar? Başlayana kadar bir şey söylemem zor. Yerini bildiğini söylemiştin. Evet, biliyorum. Evet, ama... Bak, Evri Öyle üzerinde kocaman bir çarpı olan bir harita falan bırakmamış, tamam mı? Ama elimde bazı sağlam izler var. <gülüyor> <gülüyor> Aa, da, tamam. Dur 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 dur. sa sa Hey, sakin ol be. <laughs> ah. Seni severim seni. Daha da önemlisi, sana inandım. Burada olmanın nedeni de bu ben ben hazineyi bulabilirim. Sadece biraz zaman lazım. Damayon kuşuyu. Tamam. Sorun şu ki şu anda kafam bir yığın şüpheyle dolu. Hector, dinle beni. Hazineyi kesinlikle bulacağım. Yemin ederim. Ne kadar sürer? Altı ay. <laughs> İnsanlar çok tembel. ...hep ihtiyaçları olan süreden daha fazlasını isterler. Üç ay. Üç ay da mümkün değil. Üç ay. Hazinenin yarısı. Becerebilir misin? Söyle. Üç ay. Hazinenin yarısı. Şimdi. Eğer kaçarsan... ...ya da hazineyi saklamaya kalkarsan... ...ya da yetkililere gitmek gibi bir aptallık yapmaya kalkışırsan... ...haberim olur. Ve hiç ummadığım bir anda orada olurum. ...ve o noktada ölüm, erişemeyeceğin bir merhamet olur. Al. Hadi, kalk en yakın kasaba. On kilometre uzakta, şu yönde güneşin doğuşuna doğru. <laughs> Dışarıda güneşin doğuşunu görmeyeli epey zaman oldu. Vamos. Peki ya bulduğunda? Nasıl olacak? Merak etme. Zamanı geldiğinde payımı almaya gelirim. Bu yana suerte semiyor. Yani Alkazar gitmeme izin verdi. Ve işte buradayım. Bu hiç iyi olmamış. Niye? Gider kaldığımız yerden devam ederiz ve... Kaldığımız yerden mi? Sam kaldığımız yer falan yok. Rafe ve ben kaçtıktan sonra Rafe, Aziz Dismas katedralinin çevresindeki tüm arazileri satın aldı. Haftalarca dedik dedik aradık. Evrenin hazinesi orada değil. Gerçi bu Rafe'i durdurmadı. Salak herif. Yıllardır kızıyor ama hala bir çömlek bile bulamadı. ...buna hiç şaşırmadım. Nasıl şaşırmadın? Yani ben de kendimce bazı araştırmalar yaptım. Ve em, em, eminim Reyf'in elinde bu yoktur. İnsan internette harbiden de ilginç şeyler bulabiliyor. İyi de Aziz Dismos'un haçı bu. Emin misin? Çünkü bizim bulduğumuz hasarlı ve boşlu hatırlarsın. Siktir bu hala sağlam. evri birden fazla haç yapmış. Evet. Yani demek ki Panama'dakinde olmayan şey... Hala bunun içinde duruyor büyük ihtimalle. Hı -hı. E, i̇yiymiş. Nerede peki bu? Aa, bu nadide parça. Üç gün sonra açık artırmaya çıkarılacak. Rossi Malikanesi'nde. Rossi Malikanesi mi? Orayı biliyor musun? Be evet bir şeyi merak ettim. Çok iyi korunan özel bir kara borsa müzayedesine davetiye almayı nasıl planlıyorsun? Şey ya, bir davetiye ihtiyacımız yok desem mesela. <laughs> tamam peki. O kalantorlara direnecek parayı nereden bulacaksın? Evime ikinci ipoteyi koydursam bile paramız yine yetmez. Ama evet sen onu oradan çalacaksın ha? Hayır. İkimiz çalacağız. Ne? Aa, hayır olmaz. Hayır abi, bak ben yapamam. Ben bıraktım. Ne? Hayır, bak, bak. Ben artık bu tür işler yapmıyorum. Ayrıca piyasada bu tür bir işi gayet iyi halledebilecek <laughs> daha donanımlı insanlar var. Mesela kim? E, ne bileyim ben mesela. E, hayır e, bir şey. E, mesela Çali Katır olabilir. Hayır. Ben hayır, hep hayır, bu tür hayır, işleri bu hayır, adama yaptırıyorum. Hayır kesinlikle olmaz. Ne Çaliye, ne de ismi telefonda kayıtlı başka birine Hayatımı emanet edemem, anladın mı? Bu işte sana ihtiyacım var. ama sen başka bir yolu olmadı. Kalan süreye bakarsan yok ve Alkazar'a göre de yok. <laughs> hey, merhaba aşkım? Ne haber? Evet bak olanlara inanamayacaksın. Jameson biraz önce elinde belgelerle ofise geldi. <laughs> evet. Biliyorum biliyorum ama... ...görünüşe göre o Malezya işini kabul etmem gerekecek. şeyler görebildin mi? Bir grup üst tabaka ayak takımı hırsız balo için hazırlanıp gelmiş. Ve salıbından hala bir iz yok. Daha epey vaktimiz var. Görünüşe göre depo malikanenin arkasındaki binada bir yerde. Oradan görebiliyor musun? Sadece üst kısmını. <laughs> Kim bilir o depoya neler koymuşlardır. <laughs> Biz sadece evrenin haçına odaklanalım olur mu? Bilemiyorum. Eşine şöyle güzel bir şeyler götürmek istemez misin? Komikmiş. <laughs> Lütfen işi basit tut. Tamam, basit. <laughs> Eğer sadece ikimiz olsaydık iş daha basit olurdu. <laughs> Sen... Şimdiye çoktan içeri girmiş. Ama sorunsuz olmazdı. <laughs> Sullivan'dan ses çıkmaması ihtimaline karşın yedek bir plan düşündün mü bari? Hayır, çünkü gelecektir. Peki ya yakalanırsa? Sen, Müzayedeyi yürüten adamları tanıyor. Lak lak de üst kata çıkacak, pencereyi açacak ve biz de içeri gireceğiz. Gayet sağlam bir plan. Hı hı. Pekala, tamam. Durma, söyle. Ya haçı kendisi için çalarsa? Hayatta yapmaz öyle bir şeyi. Victor Sullivan. aynı Victor'dan bahsediyoruz, değil mi? Evet, geçmişte çoğu kişiye kazık attı ama bize atmaz. Hayır, sana atmaz. Bak, hiç karşılıklı oturup konuşmadınız. Durumu basitleştirme. Ben ona güveniyorum, tamam mı? O aileden biri. Hayır, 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 hayır. Bak senin de ona güvenmeni istiyorum. Tamam, tamam. Bizim için gelecektir. Er ya da geç. İyi ama en azından düşünmen lazım. Ya bir şey olur da üst kata... İşte. Tutayım. Gördün mü? Güven.